Yani.
Kanka yalnız ben dürbüne geçebiliyorum ha.
Ha. A P'de mi?
Aynen.
Yok. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Alperen. Yanımda Zeki ile birlikte C S G O'da A W P versus atıyoruz. Bakalım kim kazanacak? Ee, ses ver.
Ben bu konuda iyi değilim.
Give voice my son.
Oh hayır.
Abi vuramadım.
Yok.
Nasıl vuramadım ben onu?
Pro olmadığın için. Ben
Öl diyene bak. Kaç eldir yeniliyorsun bana.
başlayayım mı kanka, ben de video istersen.
Ya sen vurdun mu?
Evet.
Her neyse başla.
Başlıyorum.
Hı hı.
<clears throat> Alperen'le A W P e, çatışma yapacağız bir versus bir. Nasılsın Al- Alperen?
İyiyim. Sen nasılsın Zeki?
İyidir. Abi adam bize küfrediyor bildiğimiz ya.
Push push push.
O, o silahı alacağım elinden koçum.
Ben her seferinde aynı silah geliyor. Alsan kaç yazar?
Doğru doğru diyorsun.
Şş, ağlıyorsun.
Hayır gülüyorum.
Şş. Ha, burada cam varmış, ilginç. Aslında pek ilginç değil. Neredesin lan? Adam map'i dolaşmış beni bulmak için. Abi gitti silahımı alıyor koy koy. Bu kadar mı açsın skinli silahı? <laughs> Atayım sana oyun başında. What the fuck are you doing?
Yalnız akşam akşam çok konuşamıyorum. Evet. <clears throat>
Şşş.
Başka silahlar alabiliyor muyuz?
Ha, hayır. Bu sadece A P map. <coughs>
Sen bittin oğlum.
Hep öyle diyorsun.
Ama arada da vurduğum oluyor senin yani.
Yani.
Nereden ateş ediyorum lan? Bak bak.
Kutu arkası vurdum oha.
Hop hop. Ya ulan yandaki kutu sağ olsun, kayamadım. İşsiz ya.
Den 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 den.
İşsiz, işsiz, işsiz. Ha buraya o müziği koy şimdi. <laughs>
Evet. Olamaz. Çok pis fikir verdi. Ben bunu düşünememiştim.
<clears throat> Bunu gündüz oynasak şu an e, çok gür sesli konuşuyordum. Dua et akşam akşam.
Bana ne?
Yarın da oynar mıyız kanka istersen?
Fark etmez, ben açığım her gün.
Ya ben yarın oynayabilirim. Mi? Yok. Yarın pazar değil mi?
Herhalde ben günleri takip etmiyorum.
Ha, ben de takip edemiyorum.
Yaz yaz başladığından beri ben takip etmiyorum. Umurumda değil günler.
Kes sesini. Kes kes.
Kes sesini diyorsun, kaç eldir yeniliyorsun. Ben ne yapabilirim?
Ciddi ciddi.
Şuraya bak anasını satayım. Bir round altı saniye sürüyor. Ben ne yapayım? Uf, omzum ağrıyor. Dım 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 dım. <laughs> Ben no scope deneyeceğim.
Şşt, şşt.
Abi. Vurayım mı? Hadi senin hatırına normal A W P aldım. Şaka yaptım, almayacağım bana. Pişlik.
Arkadaşlar kendini anlatıyor işte.
Çok komik. Laf soktu. Laf soktu. Alamaz.
Hış. Tabii no scope yap bakayım. <laughs> Yiyorsa.
Oradan no scope atan zaten produr oğlum.
E, sen atamadığın için. Prolunu gösteremediğin için.
<sighs>
Kes sesini dostum.
Bugün arkadaşlar toplam altı yedi defa C S oynadık ve her seferinde yedi iki, yedi üç, yedi dört gibi rakamlarla kaybetti ve bana hala kafa tutuyor.
Rekabet de bu demek. Bak bak. Oh. Adam beni bıçakla aldı yahu.
Ağlama.
Ağlama yavrum ağlama.
Ağlayınca ağlıyorsun.
<clears throat> Yo.
Oha. Adam fizik kurallarını reddetti. Ağlayınca ağlamıyormuş. O kadar bilim adamı yalan söylüyor. Hepsi.
Senin gibi insanlardan sıkılmaya başladım.
O yüzden mi kaybediyorsun? Kaybettiği için sıkılıyor, evet.
Evet. İlk ben sıkmıştım.
Tabii hep öyleler. <laughs>
Bir tane silahını bana bıraksana.
Tamam lan. Geleceğim camın ortasına atacağım.
Tamam. At.
Ama vurma.
Tamam.
Şerefsize bak. Hayır vuramadı bile.
Şş, şş. Sakin ol.
Ağlama.
Hadi gel bırak kanka silahı hadi. Vurmayacağım vurmayacağım merak etme, ağlamayacaksın ya.
Diğerine bak yedi sıfır yeniliyorsun.
Minecraft'ta server açıp yapak mı kanka gel.
Yapak mı? Vay şerefsize bak. Sana güvenmeyeceğim ya, sana skin yok.
Küçük küçük.
Kuçu kuçu bir de. Vay. No scope'a gel.
Kanka silahı bıraksana.
Sen no scope'a gel. Ah yanamsın.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kanka, kanka silahı bıraksana. Sonra arkama dönünce vurmaya çalış.
Oha bana kaybettiğim için gelir verdi.
İşte o kadar noobsun. Al bıraktım cama. Bir daha bırakan şerefsizdir, tamam mı?
Ya kanka bırak, bırak işte ne olacak ya.
Ya siktir git ya. Demin de dedim bak vurmayacağım, bak vurmayacağım dedim. Vurdun anasını satayım. Hadi bir de vurabilsem bak.
Kanka ben sana bilerek ateş etmiyorum. Öylesine yapıyorum. Hadi.
Bak son kez veriyorum, tamam bak son kez.
Tamam.
Ateş edersen var ya.
Ananın yola ye ye. Al işte ya. İki dakika beklesen yanına gelmem için.
Ha oldu. İki saat vurmaya çalışacak. Sonra round bitecek, yine ben kazanacağım.
Silah ver kanka. Silah ver lan yiyorsun.
Silah mı? Al.
İşte.
Push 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 push.
Ben A W P'de iyi değilim. Yiyorsa normaline gel lan.
<laughs> Abi ya yapma bana bunu. Kolundan mı vurdum ben seni?
Na.
Nah dedikten bir saniye sonra öldü çocuk. Ayıp ya. Tamam lan, sana bir dahakine A K kırk yedi ile M dört A dört map'i açacağım.
Tamam.
Makina, makina tüfek. Bu bitsin. Bu el bitsin.
Tamam.
Sonra bir de tabanca da yaparız. <laughs> Hayır gidişatı görüyor musun? Aynı şey olacak. Silahın sesleri dışında hiçbir şey değişmeyecek.
Kanka bir silah ver bana bak, bir silah ver.
Bekle. Hemen gelme mi de bak. Hemen gelme. Sıçım olmuyor neyse. Bak şerefsize bak. Ay bir de vurabilse bak bir şey demeyeceğim.
Daha silah alamadım biliyor musun kanka?
<laughs> Direkt E'ye basmaya gerek yok. Elindeki silah G ile at, o alıyor zaten.
Kanka hadi ver. Silah ver bak.
Benim base'ime gidip alabilirsin. Ben farklı bir yerden gideceğim.
Tamam. Ben de başladım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an e, A K kırk yedi ve diğer tüfekler map'indeyiz. Bakalım Zeki bu sefer beni yenebilecek mi? A P map'i pek adil değildi ama bunun adil olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Merhaba arkadaşlar. İşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee,
Ee, diye kaldı orada.
o fena indirme. İndirmeler. İndirme yükleniyor falan.
Ya evet, siktir git Allah aşkına. Vallahi bir git ya. Lan sinirim bozuldu. Seni sırf bu yüzden daha sert öldüreceğim. Ah.
Kaç canım vardı?
altmış bir.
Öf.
Bu tip durumlarda ağlamak seni kurtarmaz.
Pöf güzelim pöf pöf.
Bundan sonra da bir de e, tabanca map'inde kapışacağız.
Aynen. Yani uzun video olacak yani.
Ondan sonra pek bir şey kalmıyor zaten.
Eti pöf pöf.
Yani işte.
Öf.
Ya öf. Eti pöf pöf diye bir şey yok ki.
Eti puf var ya kanka.
Bari puf puf da nasıl satayım. Bu nedir bu ya? Ben bunun için mi oynuyorum?
Hareket et hareket et, durmak yok.
Ama saat on birmiş lan. Ben biraz sessiz konuşayım.
Hadi ya.
Bu tip durumlarda ağlamıyorsun.
Ah. Oğlum bittin lan sen. Tipini de aldım. Bittin sen.
Hep öyle derler.
Şikayet edeceğim seni NASA'ya.
NASA bir de. Benim babam Christopher Leonardo.
Evet tabii tabii.
Onun kim olduğunu bilmiyorum. İsimleri salladım.
Abi küfrediyor bu oyun bize ya.
Push push push.
Puşların burada yeri yok diyor.
Ya ne, neden?
Oh.
yetmiş altı şey yetmiş altı canım kadar oh diyor böyle. Adam ilk defa vuruyor sanki.
Lan.
<laughs> Sen ciddi misin abi? Hayır. Ölmeyeceğim.
Birbirimizi kovalamaktan başka şey yok.
otuz beş canım kalmıştı. Acıttı.
Abi ya o değil de. <laughs> Bir feciydi yahu.
Neredeydi?
Hayır abi bayağı birbirimizi kovaladık ya.
Ya kovalamadık.
Kovaladık.
Kovalamadık. Yalan söylüyor. Yalancı. Yalancı Zeki. Bittin oğlum sen. Seni şikayet edeceğim Valve'ye. Hesabın banlanacak. Vacation.
Ufak yaşında civcivler yesin.
Vacation mı? Ay ayıp ya.
Hayır ufak yaşında civcivler yesin.
Neredesin? Oğlum ben senin üstündeyim, sen benim üstümdesin kesin ha. <laughs> Üstünde yoksun.
Kim? Ulan bıçakla aldı beni.
Kim diyor? Kaç kişi var serverda? Bu tip durumlarda ağlamayacaksın.
I like the I like the
Adam gitmiş duvarı yalıyor ya.
Neredesin kız? Allah!
Ağlama.
Sen ağlama lan.
Tamam.
Kes lan.
Neden fısıldıyoruz?
Bilmiyorum.
Geber.
Sen de.
Ay bana geber dedi, seni pislik, seni asla alamayacağım. O silahları yerden, yerlerinden atmak seni sana bir şey kazandırmayacak biliyorsun. Değil mi?
Kazandıracak.
Ne kazandıracak?
İşsizlik.
Zaten işsizsin oğlum. Neyi kazandıracak oğlum? Bak işsiz. Öf. Oha, dört yüz kırk sekiz bin değerindeki malzemeyi boşa harcadı. <laughs> Ya öyle yazıyor.
Kim ben mi? I like the you like the move it.
Bak. Elin başında biteceksin dedi. Kendi bitti yedi sıfır.
Sonra ben kötü oluyorum. Sonra Alperen WALLHACK kullanıyor.
Oha şurada şey var. <clears throat>
Aa, Illuminati yeni gördüm.
Bak ben kazanmışım, görüyor musun? Might senin kazandı diyor, zafer diyor.
Oh.
Manyak da kaybetmiş.
Hı hı.
O sensin tabi. Hı hı. Hı hı.
Allah'ım ya. Sen niye teröristsin şu an Allah aşkına ya?
Troll yapmak istedim biraz. Olamaz mı? Her insan troll yapmak isteyebilir. Ne oldu lan?
Seni öldürdüm.
Ha? Lan nereden?
Konsoldan.
Niye?
Çünkü üç dakika boyunca ölü bekleyecektim. O yüzden round beraber ayrıca bir şey değişmedi.
Aa sıfır sıfırmış. <clears throat> Birazdan bir sıfırı görecek arkadaşlar. Yeah man.
Onu benim demem gerekiyordu. Çünkü bir sıfırı gördüm. Ben görüyorum şu anda ya.
Birazdan <laughs> bir bir olacak. Bunu arkadaşlar da görecekler.
Hep öyle derler.
Ulakta move it move it.
U- ulak mı?
Ulakta move it. <laughs>
Seni sırf bunun için tekrar tekrar öldüreceğim bak. Bütün potansiyelimi ortaya koyuyorum.
Alperen'in iç dünyası. Gebertme amaçlı.
Seni.
Kes lan sesini. Oğlum ne, sen nasıl bir insan oldun ya? Nasıl bir insan oldun çıktın karşıma?
Seni yenen bir insan olup çıktım.
Kanka.
Smoke weed every day.
<laughs> Bundan sonra Dust oynayalım mı?
Heh. Onda da mı yeneyim seni? Onu mu istiyorsun?
<laughs> Evet, onda da yen beni kanka.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Dust eğlenceliydi. Sen kim köpek beni vurmak, vurmak keyif.
Bana köpek dersin ha? Seni üç mermiyle indireceğim bak izle.
dört oldu.
üç.
dört.
üç. Lan üç mermi vardı şarjörde.
O zaman bir.
Vay bak. Otomatiği de yok çocuğum. Ben ne yapayım?
<laughs>
Buraya daha yakınmışım. Ya stank bir siktir git ya. Git annenle rekabetçi oyna.
Of, ben seni vurdum.
Yo, yüz canım var hala.
Well pushed.
Hani bir bir olacaktı.
Tamam beş sıfır yeniyorum seni işte. Ağlama lan.
İşte arkadaşlar bunun gibi şeylerle uğraşıyorum.
Ağlamak
Bütün günüm bunlarla geçiyor.
Hayır. Bütün günün bunlarla geçmiyor yalnız.
Gördüm. <clears throat> Aha.
Sıkıldım ya. Her yeniyorum ya.
Göreceğiz oğlum. E, Ben uzun zamandır oynamıyorum tabii. Yoksa ben çok pro oynarım maşallah.
Lan Steam'de oynama süren yirmi saat. Bir de benim abi yüz yetmiş. Hani aramızdaki farkı gör. Bayağıdır oynamıyormuş. yirmi saatin nesini bayağıdır oynamıyor. Ha on dokuz saat oynama, oynamış, bırakmış birkaç ay. Şimdi bir saatini burada çıkarıyor bana. Ha, çok oynadın, çok geliştin orada. Pratik yaptı tabii ben. O ya.
Isınamadım da ondandır.
Lan kaçıncı eldeyiz? <laughs> Hala ısınamadım diyor ya. A W P attık, Dust iki attık. Bunu şu an atıyoruz. Daha ne yapayım ben Allah aşkına.
Kanka. Şu an var ya terler içinde kaldım.
<laughs> Aklıma başka şeyler geldi.
Evet evet. O. <laughs>
E, silahım çalıyor. İki tarafta da aynı silahtan on tane var.
Olsun birisinden almak daha eğlenceli.
Nihayet bir el aldım. Bak şu son ellerimizde nihayet bir roundu aldım. Tebrik ederim.
Kanka dur, benimkisi biraz kasmaya başladı. Çok kaslı olduğundandır. Kanka kasıyordur. Bak kasıyor demiştim sana. İyi.
Bana vuruyordun. Bana ne? Neyse.
Kanka bir espri daha yapayım mı? Alperen.
Kapa çeneni.
Tabanca mı pis demiştin ya.
Hı.
Yok yapmayacağım, tamam. Oh yeah. Tabancayla mı oynuyoruz?
Yok, normal bütün silahlar var ama tabanca yok. Bütün silahlar derken ana silahlar.
Hmm, hmm, tamam şu, şunu çok beğendim. Şu, gel bakayım sen buraya.
Hayır.
Sen de gel.
Map'in adı pistol. Yani tabanca ama tabanca yok.
Ya, seni de çok beğendim. Hanginizi alsam lan? Seni daha çok beğendim, gel.
Ne? Aa, bu tarafa geçemiyor. Bir dakika. Dur vurma bir. Bir dakika vurma vurma.
Tamam.
Hmm, senin tarafına geçemiyormuşum. Karşılıklı oynayacağız. Şerefsiz misin?
Hayır. Akıllım.
Sıçtım oğlum ağzına. Bittin sen.
<laughs>
Sen bittin. Heh. Sıçtım ağzına, bittin.
Karşıya geçemiyorsun ki zaten. <laughs> Oğlum bak küfredip durma lan.
Bana ne oğlum, sıçtım ağzına.
Hayır oyna diyor. Sen de küfretme lan. Oğlum bu ne ya?
De.
Sen, sen ne ayaksın?
Bana ne? Bana ne oğlum?
Sen, sen kim köpek?
Bana köpek. Tamam bittin sen.
Gel lan.
Bittin oğlum.
Bittim lan, tamam gel. Bitmek istiyordum zaten. Çok doldum. Yani taşıyacaktım neredeyse. Kanka şimdi ben... Aa, aa, sen neredesin? Aa.
Tamam.
Bittin oğlum, bittin bittin, gel buraya sen.
Alperen.
Ne var lan?
Ben kapatıyorum kanka.
Neden?
İşte. Bugünlük bu kadar olsun.
İyi, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Şey.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.